<laughs> Ses çıkarmadan girdik videoya. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar e, Pelin size puzzle gösterecek. Şöyle önceki videomda çam ağacımı nasıl yenilediğimi anlatmıştım. E, binli puzzle aldık biz. Şöyle deseni. E, Toyzzshop'tan aldık arkadaşlar. İndirim de vardı. Yani doksan dokuz buçuktan e, ne kadara gelmiş oldu? yüz liradan seksen liraya, yani yüzde yirmi indirim vardı. seksen liraya düşmüş oldu. E, Toyzzshop'tan almak isterseniz şu marka olan puzzle indirimde.
Anne bir de ne yazıyor?
Anatolian, Anatolian yazıyor. E, Pelin, şimdi puzzle'ımızı açalım istiyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz e, binli puzzle vardı bende. Fakat bir tanesi çok zor. Onu yapmak istemiyorum. Çünkü şekilleri çok aşırı zorluyor beni.
Yani karma karışık şekilleri.
Evet, aynen öyle. O farklı bir marka. Ee, diğer binli puzzle'ıma da kahve dökmüştüm. Maalesef o da öyle gitmişti.
Onu çok seviyor annem.
Onu çok seviyordum. Aynen öyle. O vardı ama almak istemedim. Çünkü neden bu kez farklı yapmak istedim. E, beş yüzlüleri zaten çok sık sık yapıyorum ve çok fazla artık yaptım, sıkıldım. E, şimdi Pelin açarsa eğer, açabilirse eğer. Pelin'cim bir poz ver de çekelim bari. Tamam. Şimdi açabilirse Pelin bunu.
Dur.
Şimdi şöyle güzel bir desen aslında. Yağmur altında yürüyen bir çift.
Çift nerede?
Bak şurada.
Ana ben onu ağaca benzettim.
Ağaç mı? İnanamıyorum Pelin sana.
Ben onu görmedim bile.
Evet, şimdi açıyoruz. Şöyle daha net görünür Pelin'cim. Şöyle. Model bu. Gördün mü bak? Bak, bayan, bay, şemsiyeleri, ağaç, ışıklar. Şu tarafta böyle deniz. Çok güzel bir şey. Yani bilmiyorum, benim hoşuma gitti.
Dur anne ben.
Çok manzara resmi sevmiyorum ama böyle beraber yürüyen bir çift görünce hoşuma gitti.
Anne dur ben açayım. Dur.
Çıkar onu anneciğim.
Yırtıldı birazcık. Nasıl?
Aç anneciğim şimdi kapağını.
O kadar ağır.
Ağır çünkü çok parçalı.
Tutsana şunu altını.
Şu zamanda kış günlerinde gerçekten çok iyi geliyor bana.
Ha, tamam.
Oy.
Şimdi Pelin'cim şunu bir çıkaralım.
Anne.
Şu kalsın içinde.
He, buna buna abi, bir tane puzzle'da da abimin vardı böyle.
Ha, bakayım bir dakika. Biliyorum var onlardan. O kalsın, onu kullanmıyorum ben.
Anne şunu, şunu kapatabilir miyim?
Onu koyar mısın içine? Yok yok, onu koy anneciğim, bunu açacaksın çünkü. Bir şeyle boyutlarını gösterelim. Pelin'cim dur şimdi, güzel aç anneciğim. Çünkü eğer parça eksik olursa en azından götürebiliriz.
Nereden aç?
Şimdi bunu koyduk.
Şuradan.
Şuradan açabiliriz bence.
Evet.
Dur.
Ah tamam. Ah, tamam.
Hı. Pelin şimdi çek onu. Evet tamam, yeterli. Dök şimdi buradan. Şuradan aç. Hı, dök şimdi.
Hepsini.
Evet.
Şunları.
Bakalım. Arkadaşlar biz bunu tabii bitirme şeyinde bir de çekeceğiz. Dök. Yapıyoruz ve sonra bozuyoruz.
Ay çok kötü koktu.
Oo, böyle baya, bayağı ciddi ciddi parçalar var. Pelin öksürmeye başladı. Ne oldu kızım?
Kötü koktu.
Kötü mü koktu? Ben çok seviyorum. Yeni böyle kitap kokusu gibi, mis gibi. Oh.
Bence de güzelmiş.
Arkadaşlar hakikaten bunları, şunları ben nasıl yapacağım bilmiyorum Pelin'le beraber.
Şimdi bana da güzel geldi.
Ama güzel bir puzzle seçtiğime inanıyorum. Ha, bak hemen gördün mü? Ama hemen.
Buranın
Ben önce böyle köşelerden başlıyorum. Köşelerden başlayarak yapıyorum ama benim için iyi olacak.
hemen buldum.
Şimdi birazdan puzzle'ıma başlayacağım. Sonra puzzle'ı bozma aşamasında tekrar video çekeceğiz, değil mi Pelin?
Evet.
Ah, Pelin öksürük tuttu. Pelin şu an, şu an çok güzel görünüyorsunuz. Puzzle, sen, yılbaşı ağacı, hepiniz çok güzel görünüyorsunuz. Bir fotoğraf çekebilir miyim?
Dur, şöyle kankalarım gibi şey yapsaydım. Şöyle şöyle hani şöyle şey yaparlar ya.
Kankalarım gibi mi? <laughs> Şöyle bir çekeyim. Evet. Evet arkadaşlar. Puzzle'ımız bu. Gördüğünüz gibi bin parçalı ee, böyle bir modeli var.
Böyle.
E, dikkatimi çeken bu oldu. Çok hoşuma gitti. Böyle bir çift yağmur altında, şemsiyelerin altında yürüyorlar.
Boyutları da bu kadar.
E, boyutları evet böyle küçük.
Bak içlerinde de böyle.
Yani bayağı küçük. Ama yapacağız. Yani bayağı var. Kaç parça o? Yani bin parça, bin parçayı nasıl birleştireceğim bilmiyorum yani. Ama birleştiririm. Ben seviyorum puzzle yapmayı. Efendim anneciğim.
Kenarlar böyle. E, ortalarda böyle.
Bakayım.
Bak.
Evet. Artık ayarlayacağız onları.
Tamam. Hoşça kalın arkadaşlar.
Annem şöyle yapıyor ayarlamak için. E, kenarları şu, şu tarafa ayırıyor. Böyle üçlü şeyleri de böyle şey yapıyor.
Ee, yani e, tabii ki çünkü çok sık puzzle yapıyorum. Yani yapa yapa e, bir şekilde artık hani kolay bir yolunu bulmaya çalışıyorum.
İkilileri de öyle.
O yüzden yani bakalım artık. Yapılmış hali çok güzel olacak. Tahminimce masa bayağı büyük bir duracak.
Bir tane buldum.
Çünkü beş yüzlü bile bayağı büyük duruyordu.
Bir tane buldum.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Bu da tahminimce bayağı bir büyük duracak diye düşünüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.